Kadri Cengizer şikayeti her iki dizinde de menisküs yırtılması idi. Sağ dizim biraz hafifti, sol dizim ağır bir hasar görmüştü. Buraya gelmeden önce düşmüştü. O da bayağı bir hasar yapmıştı. Hocamızı şöyle ki benim kızım DOSAB, yani Demirtaş Organize Sanayi Bölgesi'nde bir otoyan sanayi personel müdürü. Beraber çalışmış olduğu muhasebe müdürü arkadaşı tavsiye etti. Özellikle kızımdan hasbihal ederken, dertleşirken kızım ısrarla babam böyle böyle dizlerinde şikayeti var. Çare arıyorum dediğinde mutlaka o Volkan Hoca'ya gidin. Bizim bütün annemi, 85 yaşında babamı ameliyat etti. Şu anda genç insanlar gibi yürüyorlar, geziyorlar diye tavsiyede bulundu. Kız hiçbir araştırma yapmaya gerek duymadan geldik ve son derecede mutlu olduk. Bir daha da kaybetmek istemiyoruz. Bey gerçekten çok babacan bir adam. Seni dedi 24 saat içinde yırtacağım dedi. Hakikaten de dediğini yaptı. Helal olsun diyorum. Onu hiçbir zaman unutmayacağım.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Ben çok memnun kaldım. Hemşiresinden tutun da efendime söyleyeyim, narkozuna kadar çok yakından ilgilendiler. Çok değerli insanlar varmış burada. Hakikaten gördüm, mutlu oldum. Türkiye'de böyle özel hastanelerde böyle özel insanların da olduğunu gördükçe gerçekten duygulandım yani.